Merhaba arkadaşlar, Warband Osmanlı modunda yeni bölümle birlikteyiz. Bugün Trabzon Rum kesimi ordusuna saldıracağız. Şehri almaya çalışacağım arkadaşlar. İçeride 448 ordu var. Bende de 203 ordu var arkadaşlar. Bakalım 203 orduyla 400 küsür orduyu alabilecek miyiz? Bu arada kuşatma silahları var mı yok mu bilmiyorum. Baktım, araştırdım. Kuşatma silahı göremedim arkadaşlar. Direkt saldırmaya çalışacağım. Büyük ihtimalle direkt içeride başlayacağız. Bakalım burayı alabilecek miyiz? İlk savaşımızı vereceğiz. Burada biraz bekle. Pazar yerine git. Saldırma durumu yapamıyor muyuz burada? Biraz, biraz bekle. Pazar yerine git. Arena git. Şehir meydanına git. Kaleye git. İlginç. Burada saldırıda bulunamıyor muyuz? Kaleye git desem. Bu arada Yeniçerilere katıldım. Ondan dolayı mı savaş yapamıyorum acaba? Yeniçerilere katıldığım için mi savaş yapamıyorum? Şu anda diye. Adım Mustafa. Hizmetinizdeyim efendim. Ben Mustafa. Trabzon İmparatorluğu yöneticisi ve Trabzon Lorduymuş. Evet. Tamam. Ordunuza katılmak istiyorum. Ordum beniniz olmak istiyorum. Geç. Abi ben bunlara saldırmak istiyorum. Ne ordusuna katılmayı? Burada biraz bekle. Geceli bilmem ne kadar. Hana git. Şehir meydanına git. Kaleye git. İlginç. Neden saldıramadığımı anlayamadım. Şöyle yapacağız. Köyü yağmalayayım. Kaleye saldırabiliyor muyum? Bakalım. Şuna saldırayım. Gel buraya. Dur, yakalayacağım seni. Ne istiyor? Teslim ol ya da öl. Kaç kişi olduğuna göremedim. 28'miş. Düşmana hücum et. Evet, şimdi kaleye bakalım saldırabilecek mi? Bu arada kıyafeti de giydik. Güzel kıyafet yaptık. Bizim 200 ordu bu mu? Nerede geri kalanı? Hiç şansınız yok. Sen mi kaldın?
Herhalde tüm orduyla giremiyoruz. Aa, kaçıyorlar. Geliyorum. Hiç şansın yok. Bunu kazandık. Buradan geçelim. Eşya havuzuna gitmeye gerek yok. Eşyaları topla. Yerde kalan eşyaları topla ve ayrıl. Şimdi burayı aldık. Düşman olduk mu acaba? Rize Kalesi'ne bakalım. 143 çuval. Kapıya yaklaş ve nöbetçiye selamla. Kaleye giriş talep et. Birisiyle görüşmek. Giriş talep et. Devam et. Lord'un kalesi biraz burada bir keyfinci şehirden ayrıl. Kaleye keşfe çık. Abi adamlarına saldırdık. Buraya kaleye saldıramıyorum. Çok ilginç. Şuradaki nöbetçiyi vursam mesela. Şuradaki nöbetçileri vursam ne olur? Rum piyadesi. Hiçbir şey olmadı. İlginç. Adama vuramıyorum bile. Konuşmaya çalışayım. Teslim ol ya da ölün. Seçim sizin. Allah Allah. Sizden korkmuyorum. Dövüşeceğim. Tek başıma mı içeride acaba? Burada şeyler var. Çeviri hatası var. Çeviri hatası var arkadaşlar. Şehirden ayrıl dedim. İlginç bir şekilde şehre saldıramıyorum. Yeniçeri olduğum için mi saldıramıyorum acaba? Tekrar deneyeceğim. Ya da barış anlaşması var diye mi saldıramıyorum? Büyük ihtimalle öyledir. Şöyle yapalım. Başka bir yere gidelim. Mesela Erzurum'a gidelim. Bakalım Erzurum'a saldırabilecek miyim? Buraya da saldıramıyorum. Burada da 530 ordu var. Şu köye gidelim. Saldırgan bir eylemde bulun. Saldırgan bir eylemde bulduk. Sırça köylüleri erzak vermeye zorla dedim. Devam et dedim. Bir miktar erzak getiriyorlar. Erzağı al. Erzağı ellerini tutmalarına izin ver. Tutmalarına izin ver. Erzağı al. Aa, erzağı direkt bana verdiler. Tamam, aldım erzağı.
Yine saldırgan biri sığır çal. Unut gitsin. Ama buraları yağmalama yapamıyorum. İlişkim düşmüştür ama yağmalama ne diyor? Hadi lan nereden? Hadi. Dikkatini alındı. Şimdi işine bak. İşine bak. İşine. Köy yağmalamamamız lazımmış. Öyle diyor kendileri. Şuraya bakalım. Aştarak köyü. Saldırgan bir eylemde köyde erzak vermeye zorla. Bu iş olmaz. Direkt saldırmam lazım benim. Direkt saldırmak istiyorum ben. Erzincan'a bakmak istiyorum. Yine erzak falan filan. Cart curt. Erzak verecekler mi bana? Köy merkezine git. Köylerden erzak satan eşyaları otomatik olarak sat. Ayrıl buradan. Ben Yeniçerilerden ayrılıyorum. Yeniçerilerden ayrılacağım. Öyle de bak deneyeceğim arkadaşlar. Yeniçerilere girdiğim için mi saldıramıyorum acaba? Çok merak ettim. Şu an Yeniçerilere tekrar gidiyorum. Yeniçeri ocağına git. Ocağa gez. Atla içeri girdim ama kusura bakmayın. Şöyle bir konuşalım yine seninle. Ben niye saldıramıyorum kardeş? Yeniçeri canı zaten katılmışız. Yeniçeri olabilirsin diyor. Yeniçeri, Yeniçeri okçusu, Yeniçeri. Yeniçeri, Yeniçeri olmuşum. Şu an katılmışım. Yeniçeri genellikle kırmızı ışık gider. Osmanlı palası bilmem ne kullanılmış. Tamam. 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 Yeminimizi ettik. Yeniçeri. Şu an Yeniçeri mi olduk? Tekrar konuşalım. Benim için herhangi bir görevim var mı? Bana yoldaşlık edebilecek biri var mı? Yeniçeri duası edelim mi? Birkaç Yeniçeri kardeşime yardıma ihtiyacım var. Sonra görüşürüz. Herhangi bir görevim var mı? Deli Osman ve Deli Selim'e istersen güvenebilirsin. Tamam. Benim için bir görevim var mı? Selanik köyünden son zamanlarda şikayet alıyoruz. Haçlardan kalma tapınak kılıçların etrafına eşkıyalık yapıyormuş. Onların icabına bakabilir misin? Selanik köyünden son zamanlarda şikayet alıyoruz diyor. Elbette. Şu göreve bir bakalım. Sığır görevine de 6 gün kalmış. Yapmıyorum onu. Selanik'ten Haçlı çetesinin icabına bak. Selanik köyünü rahatsız eden Haçlı döküntülerini yok et. Tamam. Selanik köyü nerede?
Burası Selanik. Selanik köyü var mı? Bakalım bir girelim bakalım Selanik'e. Selanik'e bir girelim bakalım. Siz misiniz? Erzak satın al, yiyecek saldırgan bir eylemde bulur. Değil. Şunlar mı? Devre geziyorlar. Şövalyeler. Siz mi rahatsız ediyorsunuz burayı? Şövalyeler. Yakala şunu, uğraştırma beni. Hadi, hadi yakala şunu. Evet. Ne istiyorsun? Teslim ol ya da öl. Düşmana öcü 6 kişi var orada zaten. Tek başıma da alırım bunları ben. Geliyorum. Oo, atlıymış bunlar. Tek başıma alırım dedim ama şaka yaptım, şaka. Şaka yaptım, şaka. Alırım lan. Hepinizi alırım lan. Size ok atacağım. Size okla alacağım. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Buradan kaçış yok. Var mı başka? Güzel. Bunları temizledik. Görev tamam mı acaba? Buradaki haçları hallettik herhalde. Evet, tekrar dönelim tümen başına. Hemen tekrar dönelim. Bakalım görev olmuş mu olmamış mı? Bakalım Yeniçeri ocağına git. Çadırına git. Aa, bura benim çadır mı? Oo, bana ait çadır varmış. Bana ait çadır varmış. Şurada bir şey çıktı ama neydi? Ekmeği mi alabiliyoruz acaba? Ekmek mi yiyeceğiz? Az önce bir işaret çıktı sanki. Sandık, sandık aç. Ha, kendi sandığımızmış. Aa, şurada giysilerimiz varmış. Onlar önemli değil. Şuradan çıkalım hemen.
Buradan nasıl çıkacağız? Ocağı gez. Çadıra hemen gitmemiz lazım yine. Çadır nerede? Görev almak istiyorum. Sürekli de atla geziyoruz. Tamam, attan in buradan. Buradan attan in. İn buradan. Bakalım görev oldu mu? Konuşabilirsek olacak. Bana verdiğin görev hakkında. Eşkıyalar artık başımızda ağartmayacak. Evet. 750 tecrübe. Benim için herhangi bir görevim var mı? Eşkıyalar gönderdiğin bende sana dair hiçbir şüphe kalmadı. Eğer sen de kabul edersen bana önemli bir vazife ve sana önemli bir vazife vereceğim. Kabul etmeyeceksen hiç konuyu açmayalım. Vereceğiniz her türlü vazifeye hazırım. Cem Sultan'ın şimdiye İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Fakat ortalıkta görünmüyor. Oldukça gecikti. Ona bulabilir misin? Hemen bulabilirim. Nasıl bir daha önce hiç Cem Sultan'ı görmemiştim. Beyaz sarıklı, yeşil giyimli, pala bıyıklı. Beyaz sarık, yeşil giyim, pala bıyık. Böyle birini İstanbul'da gelirken korsanlar esir düşmüştüm. Sanırım onlar elinde olmalı. Eğer öyleyse başımız büyük dertte. Evet eminim. Geç. Geç. Tamam dediğiniz gibi yapacağım. Bileğine kuvvet diyor. Ayrılalım buradan. Şunlar ne? Denizde. Şuradan hemen bakalım göreve. Abi ne? Cem Sultan'ı kurtar. Yeniçeri Hasan Ağa tarafından ve Cem Sultan korsanlar tarafından kaçırıldı. Korsanlar bu fırsatı Osmanlı aleyhine çevirmeden Cem Sultan'ı kurtar. İlk durağın Sinop Limanı. Sinop Limanı'nda Cem Sultan. Hemen Sinop Limanı'na gidelim. Sinop Kalesi herhalde burada bir yerdedir. Sinop Limanı'na geldik. Ama burası zaten bizim. Birisiyle görüşme, kaleye giriş talep et. Birisi Çepni Dursun Bey. Dursun Bey'le bir konuşalım bakalım. Ben Mustafa, tamam. Sizinle görüşmek istediğim bir konu var. Bir sorum var. Benim için herhangi bir görev var mı? Ordunuza katılmak istiyorum. Geç. Bir sorum var. Birinin yerini bilmek istiyorum. Cem Sultan. Cem Sultan'ın yerini biliyor mu acaba? Cem Sultan ismi burada yok. Cem Sultan yok. Cem Sultan'ın yerini bu bilmez abi. Sizinle bir şey görüşmek istiyorum. Genel anlamda Derebeli politik geç. Fatih Sultan Mehmet Han arkadaş geç. İbrahim Paşa ile geç. Çık.
Buradan da geri çıkamıyoruz. Geri niye çıkamıyoruz buradan? Çıkmak istiyorum ben. Şimdi gidiyorum. Tamam, hoşça kal. Ayrıl. Sinop Limanı. Başka liman yok burada. Sadece burası Sinop Limanı. Tekrar göreve bakalım. Cem Sultan'ı kurtar. İlk durağın Sinop Limanı olsun diyor. Tamam. Sinop Limanı korsanlar tarafından kaçırıldı. Denize doğru mu gitmem lazım? Abi denizdeyiz zaten. Zaten denizdeyiz. Karşıya geçersek Bahçesaray'a geçeriz. Cem Sultan'ı kurtardı. Cem Sultan korsanlar tarafından kaçırıldı. Korsana bu fırsat Osmanlı Yeniçeri Hasan tarafından verildi. Allah Allah. Tekrar şu kaleye girelim bakalım. Kaleye giriş talep et. Bilgisayara göre devam et. Kaleyi keşfet. Tümen başına git. Limana git. Gir. Aha limanı bulduk. Aha limanı bulduk. Limanı bulduk. Ne bu karanlık be? Şehir kadını Cem Sultan. Dur. Şehirli adam. Burada son söyletilen nedir? Hiçbir şey duymamışmış. Hiç konuşmadı bu. Buradan bir şeyler öğrenebiliriz diye tahmin ediyorum. Şehirli adam. Söylediklerine göre Kont Gault düşmanlarına işkence yapmayı severmiş. Bu adamın kara listesinde olmayı istemem. Kont Gault'ta bulmamız lazım. Kont Gault. Çok karanlık, hiçbir şey görmüyorum şu anda. Şu anda hiçbir şey görmüyorum. Kont Gaunt. Cem Sultan burada mı acaba? Osmanlı denizcisi. Osmanlı denizcisi. Abi de Osmanlı denizcisinin ne işi var bu? Kont Gault. Kont Gault'u bulacağız. Osmanlı deniz azabı. Geç. Hiçbir şey duymamış. Bunlar hiçbir şeyden haberleri yok. Selamun aleyküm aleyküm selam. Başka bir şey demedi. Buradan içeri giremiyoruz. Ve başka da kimse yok. Nerede bu Kont Gault? Nereye saklandı? İzmit'te şarap ne? Abi şarapla ne işin var? Bizim işimiz gücümüz var. Şehirli adam. Hiçbir şey duymamış. Kont Gaunt şu gemilerde mi acaba? Gemilere yaklaşacağım. Hiçbir şey görünmüyor burada. Kapkaranlık.
Kaptan. Ben de size katılıp denizci olabilirim. Bir dostum korsana tarafından kaçırıldı. Nihayet kaptanı bulduk be. Dur tahmin edeyim. Sen de arkadaşın korsanın elinde nasıl kurtulabileceğini soruyorsun. Öyle değil mi? Aynen öyle. Bak son günlerde korsanlarla ilgili elimize geçen bir rapor var. Bir hafta önce Sakız Adası yakınlarında haçları taşıyan bir gemiye korsanlar saldırmış. Belki onlar kaçırmıştır. İstersen bir araştır. Tamam, bir bakayım ve hacı meselesine. Sakız Adası yakınlarında haçları taşıyan bir gemiye korsanlar saldırmış. Sakız Adası. Yeni görev mi aldık? Şaka yapıyorsun. O değil de Sakız Adası'nı nerede bulacağız biz şimdi? Ha? İlk durağın Sinop Limanı. Ha, buradan yeni bir bilgi almışız. Sakız Adası yakınlarında. Sakız Adası'nı bulmamız lazım. Şimdi buradan ayrıl. Sakız Adası. Sakız Adası'nı kesinlikle bulamayacağım. Sakız Adası'nı imkansız bulamam. Kesinlikle adı Sakız Adası değildir. Sakız Adası burada talim alanı. Sakız Adası'nı bulmam şansım sıfır. Ada diyor. Buralarda ada yok be. Bahçesaray buralar değildir abi. Buralar değildir. İmkansız. İsmi büyük ihtimalle farklıdır. Sakız Adası'nı bulma şansımız imkansıza yakın. Buralarda işi yok. Tekrar bakalım şu göreve. Hacı gemisine saldıran korsanları yakala. Tekirdağ Cem Sultan'ı kurtar. Cem Sultan'ı kaçırmış olabilir. Bu bununla alakalı. Bayındır kaptan vermiş. Sana Sakız Adası yakınlarında Haçlar gemisine saldıran bir grup korsanlar bahsediyor. Cem Sultan onları kaçırmış olabilir de Sakız Adası nerede? Sakız Adası nerede bulacağız biz? Burada Sakız Adası falan yok.
Askerler terfi etmiş. Hemen askerleri şuradan azap, deli, azap mı deli mi? Azap yapalım. Bunlarla sonra uğraşırız. Bizim aklım Sakız Adası'nda kaldı. Vallahi Sakız Adası'nı bulamadım. Sakız Adası'nı bulamadık. Şuraya tekrar saldırmaya deneyeceğim. Bakayım saldırabilecek miyim? Yok, şehire saldıramıyorum arkadaşlar. Bilenler varsa yazsın. Sakız Adası'nın yerini bilen yazsın. Bir de şehirlere neden saldıramadım bilenler yazsın arkadaşlar. Onları bir sonraki bölümde uygulamaya çalışacağım. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.